Merhaba, makat çatlağı tedavisini anlatacağım. Makat çatlağı tedavisinde doğru kararı vermek son derece önemlidir. Başlangıçta anal fissürün akut mu kronik mi olduğuna karar vermek gerekir. Akut anal fissürlerde cerrahi tedavi gerekmez. Akut anal fissürde botoks faydalı olabilir ama bence gerekli değil. Hele, hele de botoksu ameliyathane şartlarında uygulamak bence çok fazladan bir emek. Kronik anal fissürlerde hastalığın sebebini mutlaka bilmek gerekir. Eğer sebep iç anal kasın aşırı kasılması ise ve bu kasılma uzun süredir devam ediyorsa, bu kas gevşemez bir bant haline gelmiş, gelmişse bunu mutlaka tespit etmek gerekir. Eğer hastada uzun süredir makat çatlağı varsa ve muayenede iç anal sfinkter, iç anal kasın alt kısmı bir bant gibi sertleşmiş bir yüzük gibi ele geliyorsa, bu anal sfinkter kesilmeden hastanın tedavisi mümkün değildir. Botoks bu hastaları tedavi etmez. Kronik makat çatlağı olan hastalarda hasarlı olan, normal olmayan iç anal sfinkterin kesilmesi gereklidir. Bu hastada iç anal sfinkterin fibröz bir bant haline gelmiş kısmının kesilmesi hastada gaz gaita tutamama durumuna yol açmaz. Dikkat edin, sfinkterin sadece hastalıklı kısmı kesiliyor. Bu kesilen kısım zaten fonksiyon dışıdır. İç anal sfinkterin ne kadar kesileceği kişiden kişiye değişir. Anal kanal bütün insanlarda aynı değildir. Bazı ana, bazı insanlarda anal kanal iki santim, bazı insanlarda da ise dört santim uzunluktadır. Ayrıca anal fissür büyüklüğü de hastadan hastaya farklılık gösterir. Bu nedenle bütün hastalara aynı ameliyatı yaparsanız bazı hastaları fazladan tedavi etmiş olabilirsiniz. Buna overtreatment diyoruz tıp dilinde. Fazladan ameliyat edilen bu hastalarda gaz gayta tutamama riski vardır. Tecrübeli bir hekim olarak sizinle şunu paylaşayım. Tedavi ettiğim hastalarda, bu hastaların arasında yakın arkadaşlarım, dostlarım ve akrabalarım var. Anal fissür nedeniyle tedavi ettiğim hastalarda uzun dönemde hiçbir hastam gaz gaita tutamamaktan şu ana kadar şikayet etmemiştir. Kas kesilerek yapılan tedavilerde birçok bilimsel çalışmada gösterilmiştir ki eğer cerrah bu bölgenin yapısına hakim değilse bazı vakalarda e, iç anal kası kesmek yerine yanlışlıkla dış anal kası kesmektedir. Tabi bu hastalarda iyileşme olmaz.
Hatta yapılan bir bilimsel çalışmayı da getirmek istiyorum buraya. Yapılan endoanal ultrason çalışmalarında bazı hastaların ameliyat notunda sfinkter kesilmesi ameliyatı yazılmasına rağmen ultrasonografide hastanın tüm anal kası hiç kesilmemiş, sağlam çıkmaktadır. Bu hasta hatalara düşmemek için hangi hastaya hangi ameliyatın yapılacağına, ne kadar yapılacağına doğru karar verebilmek için hastalar mutlaka ameliyat öncesi tam muayene edilmelidir. Makat çatlağı muayene edilmez görüşü yanlıştır. Bu görüş makat çatlağı hastalarının şiddetli ağrısı olduğu, o nedenle muayenenin ağrılı olduğundan çıkılarak gelinen bir noktadır. Sadece dışarıdan bakılarak ve hastanın şikayetini dinle, dinleyerek doğru tanı koymak mümkün değildir. Hastalar muayenehane şartlarında ağrısı tamamen giderildikten, ağrısı tamamen uyuşturulduktan sonra muayene edilmelidir ve muayene tam olmalıdır. Muayenede hastalık hem dışarıdan görülmeli, hem parmakla muayene edilmeli ve de mutlaka anoskop dediğimiz aletle, ki bu alet makatın içerisini gösterir, hastalar muayene edilmelidir. Hastalara anoskop yapılmadan muayene tamamlanmış olmaz. Anoskop yapılmasının diğer bir faydası da makat çatlağına ait iç problemleri gösterdiği gibi, olur ya başka bir şey varsa makatta, anal kanalda, onu da ortaya koymuş olursunuz. Sonuç, e, tam muayene olmadan hastanın makat çatlağı tedavisi yapılamaz, makat çatlağının nedeni bulunamaz ve doğru, doğru tedavi planlamak için hastanın tam bir muayenesi gerekir. Teşekkürler.